Peki şiir kimin? Çok tanıdık bir isim. Bülent Ecevit. Bu yaşıma kadar on sekiz tane başbakan tanıdım. Adnan Menderes'ten Binali Yıldırım'a kadar. İçlerinde sanata, şiire, edebiyata en çok değer veren Bülent Ecevit'ti. Aynı zamanda tarihimizin en yoksul başbakanıydı. Külüstür bir Renault'su vardı. Bütün hayatı onunla geçti. Allah rahmet eylesin. Şimdi bizi buralara savurtan olayları çok kısa geçeceğim, geçeceğim. Ben öğretmenim. Boş konuşmayı sevmem. Sadece bilgi vereceğim. Onu söyleyeyim. Osmanlı Devleti bin dokuz yüzden bin dokuz yüz yirmiye kadar tam dört savaş yaşadı. Düşünün, yirmi yılda dört savaş sığdırdı. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı. yirmi yılda buna dayanılır mı? Dayanılmadı. Osmanlı İmparatorluğu çöktü. İnsanlar savruldu. Bir girdap onları her tarafa dağıttı. Şimdi bu enkazı kaldırmak gerekiyordu. Yunanlıların efsane başbakanı Venizelos ile bizim efsane liderimiz Mustafa Kemal Atatürk bir araya geldiler ve bir anlaşma yaptılar. Anlaşmanın ismi Ahali Mübadelesi. Biraz Arapça. Yani halkın değiş tokuşu anlamına geliyor tam Türkçesi olarak. Böylece Yunanistan'da yaşayan Türklerle, onlar Müslüman diyorlardı, burada yaşayan Rumlar yer değiştirecekti. Anlaşma on dokuz maddeydi. Ayrıntılarına girmiyorum. Ama Yunanlılar mümkün olduğu kadar İstanbul'da çok Rum bırakmak istiyorlardı. Hayallerindeki Konstantinopolis belki ileride başkent olurdu diye çok Rum bırakmak istiyorlardı. Bunun karşılığında biz de Yunanistan'da Türk bırakmak istedik. Böylece Mesta Irmağı ile, biz Karasu diyoruz, onlar Mesta diyor. Mesta Irmağı ile Meriç arasında kalan Türkler mübadele dışı bırakıldı. İstanbul'daki Rumlar da mübadele, mübadele dışı bırakıldı. Ve şu anda hala bu durum devam ediyor. Gelelim ayrıntılara.
Bozcaada'yla Gökçeada'da.
Efendim?
Bozcaada'yla Gökçeada'da dışarıda bırakın.
Onlar da tabii. Evet, unuttum orası. Teşekkür ederim. Bu kadar insanı taşımak kolay değildi. Gemiyle ve trenle taşınacaklardı. Tren nerede? Selanik'le İstanbul arasında. Diğer kasabalara, köylere tren gitmiyor ki. Bu limanlara tren gelmiyor. Böylece bütün yük gemilere kaldı. Türkiye uluslararası bir ihale açtı. Taşıma ihalesi. İhaleyi İtalyan Lloyd Triestino firması kazandı. Lloyd Triestino. Sanırım bu firma hala faal. Öyle tahmin ediyorum. Ama İstanbul'daki Türk Vapurcular Cemiyeti, o zaman dernek değil cemiyet derlerdi, itiraz etti. Dediler ki biz de bu işte görev almak istiyoruz. İtirazları kabul edildi. Onlar da taşıma işine dahil oldu. Böylece kırk altı Türk gemisi, yerli gemi, on altı yabancı gemi, toplam altmış iki gemi bu işte görev aldı.
Geminin görev alması yetmiyor. Çünkü gemilerin çoğu kuru yük gemisiydi. İçlerinde çok önemli tadilatlar gerekiyordu. İçinde hayvan da taşınacaktı. İnsanlar, hayvanlar için su gerekiyordu. Böylece büyük tankerler monte edildi. İçlerindeki dizayn değiştirildi. Kurallara göre şöyle. Fakirlerden para alınmayacaktı. Zenginlerin para, zenginler kendi parasını ödeyecekti. sekiz yaşına kadar çocuklardan para alınmayacaktı. Büyüklerden kişi başına altı lira para alınacaktı. Hayvanlardan, büyükbaş hayvanlardan beş lira, küçükbaş hayvanlardan da mesafeye göre bir lira ile yüz elli kuruş arasında ücret alınacaktı. Her nüfus başına yüz kilo yük hakkı vardı. yüz kilo. Ayrıca her gemide bir doktor ve iki hemşire bulunacaktı. Böylece on altı doktor görev aldı. Şimdi hesaplayalım.